Kahramanmaraş'ta depremzedeler için hazırlanan toplu konutlarda çalışmalar devam ediyor. Temelleri atılan konutlar şehrin birçok yerinde yükselecek. Bu kapsamda Kahramanmaraş Büyükşehir Belediye Başkanı Hayrettin Güngör, Vali Mükerrem Ünlüer ile BAYKAR tarafından Kurtlar Mahallesi'nde temeli atılan üç yüz üç deprem konutu ve Önsen TOKİ konutları inşaat alanını ziyaret ederek incelemelerde bulundu. İlgililerden inşaatların son durumuna ilişkin bilgiler alan Başkan Hayrettin Güngör, BAYKAR tarafından Önsen Kurtlar bölgesinde temeli atılan konutları mahallinde inceledik. Hemşehrilerimiz bir yıl içerisinde konutlarına kavuşacaktır. Bu süreçte var gücüyle emek gösteren herkese canı gönülden teşekkür ediyoruz dedi.
Buradaki kule vincinin kurulduğu olduğu bölge burası. Şurası kule vinci. Yani o sırada.